Bu güzeldir Ersin kardeşim. Olması gereken bu. Bizlerde riya, ucup olacak. O ucup işte zannetmiyoruz ya. Şimdi bak, bu taraf gelmeseydi kaderinde senin, sen kendi iç dünyanda kendinin anlayabileceği bir İslam yaşıyordun. Kendince bir tasavvuf yaşıyordun. Mürşide kendince bakıyordun. Anladın mı benim güzel kardeşim? Şimdi bu sohbetleri dinleyince insan bu sohbetlerce bakıyor. Yani yeri geldiği zaman bizce bakmaya başladığından kaynaklı. İşte o zaman insan normalleşiyor. O zaman insan kendinin kusurlarını görüyor. Yani anlık levvame Allah nasip ediyor. Emmaredeyken insan kendi inancı vardır zihninde. Ben şimdi Müslümanım, sorun yok. Kelime-i şehadet getirmesine sorun yok. Doğru onlar. Ama taklidi şuuru yok ya. Her şeyini Müslüman zannediyorsun orada. Her şeyinden. Ama bu ince teferruata girdiğiniz için nasiplerini dinlediniz ya, işler değişiyor. Şimdi bu ilim kulaktan girip de kalbe doğru iniyor. Anladın mı? Ne oluyor işte? Gün içinde ferah takılırsanız, yani kendi inancınızı, zihninizi terk etmeye başlarsanız o gelen bilgilerle hareket etmeye başlamaktan kaynaklı bir durum yaşıyorsun. Riya tabii konuşurken şimdi biraz havalı olacaksın. Riya gelecek, riya yapacaksın. Anladın mı? Ama sen tövbesini edeceksin. Fark o. Aynısını gene yapıyordun. Ama riya olarak görmüyordun. Bak emmaredeki yaşantıda ucup, riya, gizli böyle kalpte gizli günahlar, havalar hepsi var ama şeytan kurnazı göstermiyordu. Şimdi dönünce buraya Allah Celle Celaluhu gösteriyor. Olay ne peki? Sohbetleri toparlayın. Cüz-i iradeyi anlattım. İnsan cüz-i irade üzerinedir. Sen şimdi etten kemikten aynadan baktığın gibi bakma kardeşim. Neyle bakacaksın? Cüz-i iradeyle yaratılmış bir kimseyim ben. Allah'ı da put gibi artık bırakacağız. Ne yapacağız? Cüz-i irade, kül irade Allah. Ha, ben şimdi buna iman ettim, inandım diyorum. Teferruatlara giriyorsunuz artık. Yani taklit şu, taklit eylesiniz ya, artık ilmi yakınlık geliyor. Bak bunlar ilmi yakınlık sebepleri. Ama bu zamanla olacak. Hemen bugün anladım, olaya girmeyeceksiniz. TK burada var. Ne oluyor ondan sonra kardeşim? Düşün şimdi. Ben şimdi bunu öğrendiğim zaman Rabbil Alem'e ben iman ettim. O zaman ne yapacağım? Külli irade Allah. İlim oradan geliyor. İlim oradan. Eğer ben ilime, nasihate dönersem yaparım, yapamam. Bak. Çünkü onu da öğrettiler. Sohbetlerde ne dediler? Ancak Allah'tan mutmainler korkar.
Takva sahipleri mutmaindir. Ha, bunu öğrendim. O zaman ben durumum nasıldır benim? Bana hakikatimi de gösteriyor. Mutmain değilim. Tamam. Ben şimdi cüz-i iradeyi anladım. Külli iradeyi ilim üzerinden bağlandım. Artık Allah Celle Celaluhu'nun varlığı delillerle kalbe gelmeye başlıyor. Sohbetleri bir düşünün. Zahirdeki de anlamında anlatıyorlar. Allah'ın varlığın delilleri bunlar. Benim ihtiyacım yok ki. Yok, öyle sakın yapmayın. Hepimizin ihtiyacı var. Allah Celle Celaluhu bilmemiz için delil lazım. Bu Amerikan filmlerinde var ya, delil istiyorlar. Allah da delil istiyor kardeşim. Böyle Allah var. Yahudi de kabul ederdi. Delil, isnat, o zaman şirke düşüyorlar. Allah onları kabul etmiyor. Hristiyanlar yok mu diyor. Var. Delil, Allah'a ortak koşuyorlar. Gördün mü? Delilleri yok. Allah'a ortak koşuyorlar. Bunun gibi şimdi anladın mı kardeşim? Değişim yaşarsınız. Ama değişime dikkat edeceksiniz. Uyanık olacaksınız. Böyle geleceksiniz, duygunuzu paylaşacaksınız. Eğer Ersin bu duygularını paylaşmasaydın şunu da öğren. Ne olacaktı biliyor musun? Kendin ona yorumlayacaktın. Yine esveline düşecektin. Emmarenin bir yanı ne? Esvelin. Bak dikkat edin. Emmarenin bir yanı levvame, paylaşırsanız, yaklaşırsanız ehil insana. Unutma, levvameye bakarsın. Emmare kimse eğer böyle yaşıyordu, işitti, kendi yorumladı, kendi iç alemine döndü, yaşadı. Bu arkadaş esveline dönük oluyor. Ve esveline düşme ihtimali çok kuvvetli oluyor. İslam dini de diyor ki alimlere gidin, salihlerden öğrenin. Bu kadar basit. Biz buna uyarsak, İslam'a uymak Allah'a uymaktır. Ne oldu bak? Allah'ın varlığını benimsemeye başlıyoruz. Çünkü bizim en büyük düşmanımız kendimiz. Fark ne? Unutma. Kendince yaşadığınız zaman bu şekilde bir kimseyi işitmediniz, bu şekilde bir din bakışı görmediğiniz için kendi kapsamınızda, kendiniz gibi insanlardan işittiklerinizden din yaşamaya çalışıyordunuz. Bir döngü içinde yaşıyordunuz. Şimdi işler değişti. Olayın da hakikati böyle bilinir. Böyle bilmemiz lazım. O zaman insan neden, niçini öğrenebilir. Bak geldin, duygunu yaşadın, anlattın. Hemen tık merkezden yani Sultan Kaddesallah'dan bir sofi üstünden o yaşadığın duygunun sana manevi açılımı anlatıldı. Yani ne oldu? Levameye döndün anlık. Ne oldu? Kalbine sana Allah nasihat üzerinden, mürşit üzerinden senin kalbine ilimi pompaladı. Böyle olay bu. Bu böyle zamanla, zamanla, zamanla ilerleyecek.
Ne olacak peki? O zaman böyle insan bilgilenmeye başlayacak. Peki ne zaten sohbetlerde diyorduk? Bildiklerimiz değil, bilmediklerimizi aramamız lazım. Mevla'ya öyle yaklaşılır. Sultan Saki'ye Kaddesallahu öyle yaklaşılır. Çünkü bildiklerimiz biz tek başımıza kaldığımız zaman bize şunu öğrettiler. Ne kadar bilirsek bilelim nefsimiz devreye giriyor, doğru bilinenleri bozuyor. Nasıl bir örnek verelim? Mutmainliği bilmediğimiz için mutmain zanneder diyor kitap Emmare ve Esvel'in için. Bak dikkat. Namaz kılarken Allahu Ekber diyoruz, kıbleye dönüyoruz, her şey yolunda, abdestimizi alıyoruz, İslam'a uyuyoruz. Tamam. Bak bu Allah'ın yardımı, delil veriyorum. Allahu Ekber dediğin anda senin, benim hakikatimi Allah bize bak nasıl gösteriyor. Namaza girmemize rağmen kalbimiz namazda değil. Zikire oturuyoruz, kalbimiz orada değil, hep geziyor. İşte namazımız, niyazımız Allah'ın ihsanı, ikramıdır. Hakikatte biz namaz dışında dolanıyoruz. Hakikatte budur. Allah'ın bahsettiği mutmain kimse Allahu Ekber dediği zaman bir dönüyor kıbleye, yok oluyor, kayboluyor. Yani kimin namazı var? Sadatların namazı. Velilerin namazı. Mutmain demek veli demek. Mutmain üstüdür sadatlar. Sahabeleri bir düşün. Ok yarası alıyorlar. Kıbleye dönüyorlar. Oku öyle çekiyorlar. Ne kadar acı verir biliyor musun? Yani biz de yapsak böyle bir ok yesek, şu günün insanı Müslümanı, kıbleye dönsek aklımız fikrimiz okta olur. Hop namazdan çıkarız biz. O mübarekler namazdan çıkmadan o ok çıkıyor, haberi bilen olmuyor. Gerçek mümin onlar. Bizden ne diyorduk? Şimdi Allah bizi uyandırıyor artık. Bize dikkat edeceğiz inşallah. Uyanmaya başlayacağız. Acizliğimizi göreceğiz. Bizden de istenen bu. Kusurlarımızı göreceğiz ki tövbe edebilelim. O tövbe güzel, taklidi nasuh tövbedir. Ama insan tövbe ediyor. Tövbe ettiğini, ne de ettiğini bilen farkında değil. Ben ya estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Tövbe, tövbe, tövbe. Zihin de yani bir günah bilen yok ha tövbe ederken. Boşa karavana gibi bir şey bu. Ama şimdi bunları öğrenince ne yapıyoruz? Bak ne diyoruz? Biz ne kadar uzağız Rabbil Aleminden. Bak ne oldu? Ya Rab diyebiliyorum. Samimiyim. Niye bak? Tam net. Her şey net. Bu Allah'ın yardımı, Sultan Saki'nin himmeti, bereketi bileceğiz. Bu kadar.